<clears throat> Anlatacaklarım önemli çünkü daha önceden hiç böyle bir şey olmamıştı ve nasıl toparlayacağım <laughs> konusunda da hiçbir fikrim yok. kırk günü aşkın süredir hiç video gelmiyor. Neredesin, öldüm mü kaldım mı? Instagram'dan takip ediyorsanız ölmediğimi, kalmadığımı ve ne yaptığımı zaten anlamış olmanız lazım. Instagram'ı takip etmek isterseniz burada cartçurtlarını boş verin ama öyle. Askere gittim, geldim. Orada hastalık kaptım. beş haftadır hastayım. Hala geçmedi. Sesim belki şu an ufacık da olsa hastalıklı geliyor olabilir ama bu hiçbir şey. Konuşmanın yarısında sesim sürekli kayıyordu. Konuşmak bile istemiyordum. Evet hayır sorularına bile cevap verecek halim yoktu. İki kere acile gittim. Serum yedim. Üç gün boyunca kustum. Kendimde değildim. Yatıyordum yatağa, titriyordum. Ateşim çıkıyordu ve sürekli böyle döngüde. Hiçbir şeyim yok. İyileştim diyorum. Sesim kötü. Hadi sesim düzeliyor. Ertesi gün tekrar sesim gidiyor ve sürekli üç gün sesim normal, üç gün sesim kötü. üç gün sesim normal, üç gün sesim kötü. Bir gün ateşim çıkıyor, beş gün çıkmıyor. Bu sefer kusmaya başlıyorum. Tekrar ateşim çıkıyor. Nasıl bir döngüdeyim bilmiyorum. Ee, askerdeki arkadaşlarıma da sordum. Aynı şekilde onlar da böyle bir askerlik hastalığı denen bir şey var. Belli bir ortama alıştıktan sonra hasta oluyorsun, bir de geri dönüyorsun. O hastalık bu şekilde seni bir yıpratıyor. Böyle bir şeyler. Çok araştırmadım ama kulaktan <laughs> duyduğum şeyler bunlar. Özetle beş haftadır hastayım ve normal bir yaşam nasıl, normal bir insan nasıl hissediyor? Titremiyor, üşümüyor. Çok özledim. Ve o yüzden de yayın yapamadım, video atamadım. Tamamen hasta olduğum için daha yeni yeni düzeldiğimden dolayı. Zaten canım kedim sütle o kadar özleşmişiz ki bakın. beş altı saattir oturuyor böyle. E, tuvalete gitmek için ancak kaldırabiliyorum kendisini ve sürekli aynı aktivite devam ediyor bu şekilde. Peki askerlik nasıl geçti? Yayınlar ne zaman olacak? Videoları ne zaman atacaksın gibi soruları şöyle söyleyeyim. Yarın video atabileceksem ki büyük ihtimal atacağım. on yedi sıfır sıfırda yeni bir video gelecek cumartesi yarın. Bir sonraki yayında bu akşam on dokuz sıfır sıfırda direkt askerlik anılarını anlatacağım. E, şimdi de anlatırım, bir şeyler bahsederim. Nasıl bir düzene soktuğunu, nasıl kendimi dinç hissettiğimi, bir yandan da e, en başında ne kadar kötü bir ortama düştüğümü ve ondan sonra da yo güzel bir ortam bu dediğim yakın dostluklar kurdum. Çok fazla şey var. Bir ayda ne anlatabilirsin ki diye soracak olabilirsiniz. Çok fazla şey var. Anlatamayacağım da çok fazla şey var. Hani öyle böyle değil gerçekten, hani devlet sırları mı? Yok hayır, <laughs> öyle şeyler değil ama hani eğlenceliydi, güzeldi, disiplinliydi, farklı bir boyuttan gördüm. Belli şeylerin değerini anladım, hoşuma gitti. Belli yerlerde de tabii ki bunaltıcıydı çünkü telefondan belirli saatlerde arayabiliyorsun. Tuşlu telefon kullanıyorsun. <laughs> Sosyal medyada aşağı kaydır kaydır dopamin öğelerini parçalayan o etkenler yok ve güzeldi. E, yayında anlatamayacağım çok şey de var. Bazen yeter bitmeyecek mi diye sürekli olarak aktivitelere gidip tır, yani iki tonluk tır falan böyle gönüllü kim on kişi ben gidelim hani yorulayım ama zaman geçsin diye iki tonluk tır indirdik. Oradan oraya elden ele bir sürü aktivite var. Ağaç dikmeye gittik.
Çok bana <laughs> yani en büyük, normal fidan dikmeye gittik ama bana kocaman ağaç verdiler falan. Çok garip garip böyle hani bir ayda doldurduğum anılarım var. Bunları anlatacağım yani gidip de babamın on sekiz ay askerlik yapıp da işte soğukta işte silahıyla beraber ayakta uyuyakaldığı anılarını anlatmayacağım. Öyle şeyler olmadı, aşırı zor olmadı. Biz bot e, görevindeydik, nöbetindeydik. E, nöbet tutmayanlar vardı. E, prenses bölüğü dediğimiz bir bölük vardı. Onlar sadece yemek içtimalarına katılıyorlardı ki biz altıda uyanıyoruz, sıraya giriyoruz, altı otuzda içtima var, sayımız alınıyor, yemek sırası bekliyorsun. Askerde full sırayla geçiyordu her şey. Bunların hepsini zaten anlatacağım. Yani gidip de işte A, B restoranında, A restoranında şöyle bir sıra varmış, girersin. Çünkü duş mu alacaksın? Haftada iki gün duş alabiliyorsun ve o sırayı beklemek zorundasın. Bazen kırk dakika oluyor, bazen yirmi dakika oluyor. Tu- tuvalete gireceksin. Tuvalet sıra var. Sıkıştın böyle. Altına yapacaksın. Sıra var. Her zaman sıra olmuyordu ama sıra oluyordu. Ha, sakal tıraşı olacaksın. Sıra var. Onun yani böyle bir yandan da kendini disipline edebileceğin şeyler. O yüzden hani hoşuma gitti. Sürekli sakal tıraşı olmak. Her gün sakal tıraşı olacaktım ama belirli bir işten dolayı e, sakal tıraşı olmama durumuna girdim. Yoksa çok güzel bir şey sürekli. Her gün jilet. Jilet gibi oluyorsun. Hoşuma gidiyordu o. Yani çok sakalı çıkan biri değilim. Hala genetik olarak birazcık daha geç, yavaş yavaş çıkıyor. Hala yirmi dört yaşındayım ama öyle süper bir sakalım yok. En azından iki günde bir falan alabiliyordum. Ama iyi komutanla kötü komutan arasındaki farkı falan anlıyorsun. Yani o sadece bir komutla beraber verdiği o aurayı da beraber yani çok farklı şeyler var. Menü diye bir film izledim geldikten sonra. Orada işte şefe komutan gibi davranmaları ve onun nasıl yetkili bir person olduğunu anlaman, hani böyle belirli küçük ince detaylarıyla evet filmi izlesen de anlıyorsun ama askerden sonra o evet şef yaparım şef olayları filmde mesela daha hoşuma gitmişti. Evet, filmde güzel, fena bir film değil. Menü izleyebilirsiniz. Videoları yapacağım. Bir, bir süredir yoktum. Çünkü hastaydım demeye geldim. Ne anısı var? Ben demiyorum zaten. on sekiz aylık askerlik yaptım, çatıştım, şunları yaptım. Öyle bir şey anlatmayacağım ben size. Goy goyunda güzel şeyler anlatacağım. Atış talimimiz oldu. Şu an upuzun e, asker anılarını anlatmak istemiyorum. Çünkü yayında şöyle bir şey var. Siz bana soru soruyorsunuz. Ha bu da vardı lan, böyle bir şey de vardı. Tak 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 tak. Öyle daha sohbet ederek seviyorum. Şu an kamera karşısında duygusuz bir şekilde ne arkadaşımı anlatıyorum ne arkadaşım bir şey merak ediyor. Sadece siz de bakıştığımı varsayarak kameraya bakıyorum ve o mercek küçücük, o webcam bana böyle yeşil ışığıyla bakıyor ve çok ilginç geliyor. O yüzden bilmiyorum. Ee, algoritmada öne çıksın. Buradayım. Nerede bu adam? Neden video atmıyor? Bunların tamamen önüne geçelim. Ee, bebişim de beni çok özlemiş zaten. Ee, halamın yanındaydı ve orada beş kedi vardı. Nick de orada. Çünkü sütte sürekli boğuştukları için halama vermek zorunda kaldım Nick'i. Nick de çok iyi oyun oynuyorlarmış. Ee, hatta Nick sekiz aylık. Süt de neredeyse iki yıllık bir kedi ama Nick daha kocaman olmuş. Bayağı iri. Sütse hepsini dövüyormuş. O yüzden halamdan da sütü acilinden almaya çalıştık ama süt de kutuya girmek istemedi.
Çok akıllı <laughs> olaraktan sadece yemeği alıp çıktı falan. En sonunda da geldi ama öyle bir özleşmişiz ki normalde süt evet beni çok sever ama ilginç bir şekilde koynuma falan yatıyor. Normalde ayak ucunda yatmayı seven bir kedi. Nadiren böyle kolunun yanına girer, e, uyur. Göğsünde uyumayı pek sevmez ama göğsümde de uyuyor. Değil mi? Değil mi canım? Uyuyorsun böyle tatlış tatlış. Yerim sana. Yerim. Ben doğurdum değil mi seni? Tamam. Daha fazla az önce tuvalete kalkmak için saatler sonra sütü <laughs> kaldırmaya çalıştım. Isırdı beni. Normalde huyu da değil. Yani şu ana kadar totalde beni yedi kere falan ısırmıştır. Rahatını bozdum diye mi, çok sevmeye çalıştım diye mi öyle mıncıran biri de değilim. Isırdı beni. Neyse böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım askerden geldiğime sevinmişsinizdir. Çünkü tek parçayım ve çok güzel e, goy goy anılar bir aylık da olsa size paylaşacağım bugün. on dokuz sıfır sıfırda yayına gelmeyi unutmayın. O zaman yarınki videoda görüşürüz diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Özellikle bakın. Burada cap e, neden evin içerisinde? Aa, ve bunu da sorabilirsin. Neden evin içerisinde <laughs> bunu takıyorsun? Askerde sürekli cap takıyorduk ve cap'i çıkarsam bile hani o cap oradaymış gibi düzeltmeye çalışıyordun. Gözlük takanlar bilir. Gözlüğünü çıkardıktan sonra gözlük var mı diye düzeltmeye çalıştığın gibi bir şey. Cap'e çok alıştım ve zaten şöyle selam veriyorsun komutana da. <laughs> O yüzden alışkanlık olmuş sürekli böyle hani normalde nedir? Şöyle görüşürüz falan diyordum. Şu an nizami bir şekilde falan yapıyorum. O zaman nizami bir şekilde kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın komutanım. Görüşürüz. Bay bay.